Hey duyun bakayım, beni nereye götürüyorsunuz? Hey size diyorum, bana cevap verin.
Sus bakalım çocuk, gidiyoruz işte.
Allah Allah ya, bu televizyon bozuldu galiba.
Hayırdır patron, bir sıkıntı mı var?
Hayır evladım, bir sıkıntı yok, sen önüne dön bakalım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Tamamdır patron.
Torunum nerede kaldı? Ne zaman gelecek? Bir saattir ortalıkta yok kendisi. Bizim adamlar bir tane çocuğu getiremedi mi buraya?
Şey patron.
Patronun torunu geliyor.
Patronum torununuz gelmiş.
Tamam, güzel güzel, gönderin torunumu hemen içeriye. Beyler, patron torununu istiyor, içeri götürecekmişsiniz.
Hadi bakalım seni gidi bücür, in aşağıya.
Ya söyle diyorum size, nereye geldim ben, kaçırdınız mı beni? Nereye getirdiğinizi söylemeden şuradan şuraya inmiyorum.
Sonic beyefendi, sizi patronun yanına getirdik.
O da kim böyle ya, nereden tanıyayım ben patronu?
Öyle demeyin, patron sizin dedeniz.
Ne, dedem mi? Fakir dedem mi?
Aynen öyle aslanım.
Torunum nerede kaldı?
Eyvah, patron iyice kızdı. Hadi hadi aşağıya in, bir an önce patronun yanına gitmen lazım.
Tamam değil, siz arabada duyun bakayım. Ben dedeciğimin yanına kendim gideyim. Vay be, demek bu yayın hepsi dedemin ha, öyle mi?
Evet öyle, şimdi lütfen içeri girin, patron sizi bekliyor.
Tamam tamam, giyiyorum içeriye işte. Aa dedeciğim orada işte. Dedeciğim dedeciğim ben geldim.
Oo canım torunum benim, hoş geldin. Geç bakayım karşıma, seninle bir şeyler konuşacağım.
Buyur dedeciğim, ne konuşacaksın benimle ya? Adamları beni evimden zorla aldı zaten. Allah'tan annemi babam görmedi. Vallahi çok kötü yapaydı.
Neyse canım torunum, sen şimdi bunları boş ver. Ben sana bugün bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin dedeciğim, söyle bakayım.
Canım torunum benim, ben artık yaşlandım. İşlerimi birisine devretmem gerekiyor. Bunun için ne baban Arda müsait ne de amcan Hüsamettin müsait. Ayça bu işi yapamaz zaten, kadın işi değil bu iş. O yüzden ben bu işi sana layık gördüm canım torunum.
Dedeciğim ne işi ya, Allah Allah anlamadım ben.
Benim şu anda yaptığım iş mafya babası işi. Bunu birisine sürdürmesi lazım.
Sen de beni mi düşündün dedeciğim?
Evet canım torunum benim, ben de seni düşündüm. Mafya babası olmak ister misin?
İstemez miyim dedeciğim ya, manyak mısın sen? Vallahi isteyeyim, billahi isteyeyim.
Emin misin benim bir tanecik torunum? Bak bu işi bırakamazsın, haberin olsun.
Oysa bırakamayayım, ben bu işi sevdim zaten. Dışarıdaki adamları ben kontrol edeceğim oyunca, değil mi?
Aynen öyle.
Tamam değil dedeciğim, kabul ettim ben. Ben senin yerine mafya babası oyayım.
Tamam o zaman evladım, hadi geç bakalım benim koltuğa. Artık burayı sen yöneteceksin. Sakın ola sakın günlük haraçları almayı unutma. Ve ayrıca para odasını korumayı da unutma. Bunların hepsi sana emanet benim canım torunum.
Anlaşıldı dedeciğim, tamam de. Gözün arkada kaymasın, ben hepsini halledeceğim.
Aferin sana evladım, aferin. Hadi bakalım, ben şimdi gidiyorum. Bütün her şey sana emanet. Çocuklar arabayı hazırlayın, benim eve gidiyoruz.
Anlaşıldı patron.
Hadi bakalım benim canım torunum, yeni işinde başarılar. Bakalım mafya babalığını yapabilecek misin?
Sonic evladım neredesin?
Sonic neredesin çocuğum? Hadi ses ver bak, akşam olacak.
Oğlum burada mısın ya? Of ya, burada da yoksun. Neredesin canım oğlum?
Hadi Sonic bak, ortaya çıkarsan sana şeker vereceğim canım oğlum, neredesin?
Hadi Sonic evladım, neredesin? Çık ortaya ya, neredesin?
Of ya, burada da yok ya. Elif orada bir şey var başka.
Hayır Arda, burada da bir şey yok canım bir tanem. Nerede bu çocuk ya?
Bilmiyorum Elif, bilmiyorum ya, nereye kaybolmuş olabilir?
Şu ileriden sola dön oğlum bakayım.
Tamamdır patron.
Allah Allah ya, bu çocuklar neyi arıyor? Sokağın başından duyuluyor sesleri.
Aa babacığım, babacığım hoş geldin babacığım.
Allah Allah Arda ne oldu? Gel oğlum bakayım anlat ya, niye bağırıyorsunuz? Farkında mısın sizin sokağın başından duyuluyor.
Bağırmaz mıyım babacığım? Bağırırım tabii ya, benim çocuğum kaybolmuş.
Evet babacım, Sonic ortalıkta yok. He, Sonic ortalıkta mı yok?
Evet babacığım, Sonic ortalıkta yok ya, kayboldu çocuğum, kaçırdılar herhalde. Bunu kim yaptıysa var ya, cezasını çok büyük çekecek.
Dur oğlum dur, Allah Allah ya, bir dakika bir sakin ol. Sonic benim mekanımda.
Senin mekanında mı? Nasıl babacığım? Madem öyle bize niye haber vermiyorsun, endişelendiriyorsun?
Bu keltoş kafalar haber verecekti. Galiba haber vermedi. Onların hesabını soracağım ben.
Eyvah birader, ayvayı yedik.
Sorma gitsin. Oh be, rahatladım babacığım ya. Vallahi çok korkmuştum, bir tanecik evladım kayboldu diye.
Sen merak etme Arda, orada güvende.
Babacığım Sonic niye senin mekanında, ne yapıyor orada?
Sonic artık benim yerim aldı oğlum. Şehrin yeni mafya babası Sonic. Anlayamadım. Arda babam ne söylüyor?
Babacığım ne diyorsun sen, neler söylüyorsun? Aşağı in de bir konuşalım hadi.
Tamam eve geçin, geliyorum.
Evet, mafya babası olarak ilk icraatımı başlatıyorum. Şehirdeki herkes dedemin yayını benim aydımı bilmeye. O yüzden gidip ilk hayaçlayı bizzat kendim keseceğim. Sizce nasıl fikir?
Aa, iyi fikir patron.
Ya Allah Allah, bu bücür mü üretecek şimdi bizi birader? Sus kardeşim sus, vallahi döver ha. Dedesi gibi haşindir bu da.
Mehmet oğlum, bu yerin sahibi kimdi? Şehrin en yaşlı adamı bir tane dede patron. Şehrin en yaşlı adamı mı? Tamam o zaman bu koya oyacak. Ne yapıyoruz, giriyor muyuz patron? Evet giriyoruz tabi. Birkaçınız da benimle gelecek. Sen, sen, bir de sen kardeşim. Hadi bakayım takip edin beni, gelin arkamdan.
Arkandayız patron.
Bu ne be, ne oluyor? Ahıra mı giriyorsunuz? Adam akıllı girin be.
Aya mı giriyoruz? Hey sen yaşlı, ne dediğini sanıyorsun he? Söyle bakayım.
Sonic evladım sen misin bu?
Evet benim.
Evladım ne yapıyorsun burada? Bu adam nerede ki?
Bu adamlar benim koyumayayım. Ben artık dedim fakirin yayını aydım. Bundan böyle hayırca bana ödüyorsun, tamam mı?
Ne, fakirin yerini mi aldın? Fakire ne oldu?
Dedemin dediğine göre dedem artık yaşlanmış, yayını bana devretti. O yüzden artık bu şehir mafyası benim. Bütün hayaçlar bana ödenecek, tamam mı dede?
Tamamdır evladım.
Haydi bakayım, ver bakayım şimdi hayacını. Oğlum bunun hayacı ne kadardı?
Yüz elmas patron.
Sonic yapma kuzum, ben 100 elması şimdi nereden bulayım? Ben harcımı zaten geçen hafta vermiştim fakire. Param yetmedi zaten, bütün dükkan alıp götürdüler. Ben şimdi sana 100 elması nereden bulayım?
Bir şekilde bulacaksın. 2 gün müddetin var. 2 gün sonra geleceğim. Neyin var neyin yok ayayım. İstersen git kredi çek ama bana o hayacımı getir, Tamam mı?
Patronum sana bir şey dedi.
Tamam Sonic tamam, getireceğim evladım.
İyi bakayım, burada işimiz bitmiştir arkadaşlar. Hadi bakayım başka bir yere gideyim, kuyumcuya gideyim.
Vah vah, bizim kuyumcu kardeşlere yazık. Haydi bakalım hayırlısı.
Ne yaptın ne yaptın? Baba sen aklını mı kaçırdın ya? Sen bana sormadan direkt çocuğumu yanına getirdin. Ne demek onu mafya babası yaparsan? Bu nasıl bir şey baba, nasıl cüret edersin buna?
Arda oğlum 1-2 dakika dur, beni dinle ya, Allah Allah. Çocuk çok istiyordu zaten. Ayrıca bayağı da yetkin yani bu işe.
Ya fakir babacığım sen ne demek istiyorsun ya? Bizim çocuğumuza niye böyle yapıyorsun?
Yeter be, sizin çocuğunuzsa benim de torunum, tamam mı? Aynı şeyleri hissediyoruz yani.
Eyvah, burası karışacak.
Hayır babacığım, reddediyorum. Benim çocuğum mafya babası olamaz, tamam mı? Ben onu süper kahraman yapacaktım. Sen nasıl oluyor da mafya babası yaparsan? Evet, bizim çocuğumuz süper kahraman olacaktı. Mafya babası değil. Gidin işinizi başkasına yaptırın.
Bu tarz işler zaten babadan oğula geçer. Bu işi senin yapmak istemeyeceğini biliyordum Arda.
Ben süper kahramanım, bir de mafyacılık mı yapacağım?
Hüsamettin'in yapmayacağını da biliyordum.
Şey yani yapardım da bir süre yapardım. Öyle her zaman yapamam ki, ben büyücüyüm.
Bu iş erkek işi, Ayça zaten yapamaz. O yüzden en doğru seçenek Sonic'ti. Fena mı oldu, hem insanları yönetiyor, ne güzel işte.
Hayır, benim oğlum mafya babası olamaz, anlaşıldı mı baba? Derhal git adamlarına emir ver, çocuğumu dinlemesinler.
Of Arda, of oğlum ya, ne kadar zor bir adamsın sen oğlum ya. Tamam bari, çocuk bugünlük başladı, bugün devam etsen. Yarın 24 saat dolduğunda geri alırım işini ondan.
Söz mü? Oğlumun başına bir iş gelirse senden bilirim.
Tamam Arda, tamam be oğlum ya, of ya tamam. Yarın sabah ilk işim giderim, getiririm Sonic'i buraya. Ne yapalım, yaşlı yaşlı işimizi kendimiz idare ederiz.
En iyisini yapmış olursan. Bir daha sakın benim çocuğuma karışma baba.
Tamam be oğlum, tamam ya, karışmam ya.
İyi bakalım, ben şimdi gidiyorum gizli gizli çocuğumu izleyeyim. İnşallah başına bir şey gelmez.